Benim engelim doğuştan. 13 yaşından sonra tedavilerle işte koltuk değnekleriyle ayağa kalktım. Kendi ihtiyaçlarımı, özel ihtiyaçlarımı, ev işlerimi, her şeyimi kendim yapabiliyorum. Benimki CP olarak geçiyor. %78 engelliyim şu anda. İşte 2 yıldır annem rahatsız, ona bakıyorum. Dönem dönem daha ağırlaşıyor. O dönemlerde hani benim sosyal hayatım da bitiyor normalde. Şimdiye kadar zaten hani hiçbir şikayetim de yok. Annem olur, mecbur bakılacak. Şimdiye kadar ben engelimden dolayı o bana baktı. Şimdiden sonra da ben ona bakıyorum. Bir dediğini iki etmemeye çalışıyorum. Hayat zor. Engelli için gerçekten zor. Hani yeri geliyor hastaya bakması sağlıklı insana da zor gelirken bana da zor ama hiçbir şikayetim yok. İşte bazen bir hafızası gidip geliyor. İşte ilaçlarıyla sürekli ilgileniyorum. Yiyip içmiyor, ona bakıyorum, işte yemeğini hazırla. Sürekli yani sabaha kadar başındayım, akşama kadar başındayım. Sabaha kadar da ağrıları oluyor. İşte her yarım saatte bir kalkıyorum, masajını yapıyorum. Bu dönemde böyle geçiyor. <laughs> Biraz da pandemi dönemi olduğu için evde de olmamız daha güzel oldu. Annemle de ilgilenmem daha çok oluyor. Yani hem anneme yeteceğim hem kendime yeteceğim. O şekilde hayat devam ediyor. İlaçlarını falan da şey yaparım ya. Anne. Hı. Heh.
Biliyorsunuz tüm dünya ve ülkemizde bu pandemi sürecindeyiz. Ondan dolayı üyelerimize kendilerine dikkat etmelerini, maskesiz dışarıya çıkmamalarını, zorunlu kalmadıkça dışarıya çıkmamalarını öneriyoruz. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, evet, Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilmiş. Ülkemizde bu günü 3 Aralık Dünya Engelliler Günü olarak farkındalık yaratmak için bir takım faaliyetlerde bulunuyoruz. Fakat bizler sadece 3 Aralık ya da 10-16 Mayıs Engelliler Haftası şeklinde hatırlanmak istemiyoruz. Bizler her daim engellilerin yanında olmamız gerekiyor.
Onlara her türlü, her alanda, sosyal alanda da olsun, iş alanında da olsun, her türlü alanda onlara destek verilmesinden yanayız. İş sahalarının arttırılmasından yanayız, istihdamın sağlanmasından yanayız. Kendi işini kurmada destek olmamız gerekiyor. Nalan, bugün Zoom'a katılabildin mi?
Katıldım, ya katılamadım, daha yeni yükledim ama hani.
Bağlanacağız. Onu da geçtikten sonra şey yaptıktan sonra yarın asıl program.